Ekranların sevilen dizisi Yasak Elma yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan fragmanda, Ender Kaya'nın dönmesini sorgularken Kaya, "Bir mahsuru mu var senin için," diyerek cevap verir. Öte yandan Şahika Ender ve Kaya ile ilgili yorum yaparken Kaya Ender'in ne kadar tehlikeli biri olduğunu bildiğini söyler. Yıldız kayınvalidesinin hediye ettiği gerdanlığın çalındığını söylerken Ender ile yaptığı işbirliği Hasan Ali tarafından fark edilir.
Hasan Ali
ve Ender yakınlaşması sonrasında, Ender, Şahika'yı son anda yarı yolda bırakır. Bu da Şahika'nın yeni bir plan yapmasına neden olur. Şahika'nın Ender'den alacağı intikam, eski defterleri açmaktan geçecektir. Yıldız ise annesinin yaptığı büyük bir hatayı kayınvalidesine belli etmeden çözmenin yollarını arar ama kendini daha büyük bir kaosun içinde bulur.